Annem nerede?
Burada dışarıda.
Merhabalar Firdevs Hanım.
Sabah sabah bu ne enerji, neredeydin?
Babama gittim. Adnan Bey de oradaydı. Ne e?
Konuştunuz mu?
Tabii.
Ne konuştunuz, doğru dürüst anlatsana.
Çok merak ediyorsun değil mi? Senin lafın açıldı mı diye kıvranıyorsun. Evet, konuştuk senden.
Neler söyledin adama?
Bilmem, lafladık biraz işte.
Bana bak, eğer abuk sabuk bir şeyler söylediysen...
Yo merak etme, hep seni övdüm. Senin ne kadar iyi bir avcı olduğunu anlattım ona. Aklına koyduğun adamın hiç kurtuluşu olmadığını.
Küstah.
Avının etrafına nasıl iştahla döndüğünü. İlk fırsatta üstüne atlamak için pençenin nasıl sürekli tetikte olduğunu. Tırnaklarını keyifle nasıl bilediğini.
Benimle uğraşma Bihter. Bana meydan okuma, sen zararlı çıkarsın.
Ben peyker değilim Firdevs Hanım. Boş tehditlerle beni sindiremezsin. Bol sıfırlı bir çekle satamazsın beni peyker gibi.
Ne yapmak istediğimi anlamaya çalışmıyorsun. Sadece yargılıyorsun baban gibi, sadece.
Çünkü ben babamın kızıyım. Melih Bey'in kızıyım. Ama senin sayende artık bizden Melih Bey takımı diye bahsediyorlar. Seni sevmiyorum anne.
Hiç umurumda değil. Yoluma çıkma yeter.
Sen de gelsene babacığım. Hep birlikte çıkalım tekneyle lütfen.
Halama da uğrarız ha baba.
Biraz işlerim var evde. Siz gidin.
Ben de gitmem. Zaten gelmem demiştim. Behlül'le gidersiniz.
Ya öf be.
Efendim.
Adnan Bey merhaba, Firdevs ben.
Firdevs Hanım. Merhabalar. Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür etmek için aradım. Dün gece beni kırmayıp düğüne geldiniz ya, inanın nasıl mutlu oldum.
Asıl ben çok mutlu oldum. Çok hoş bir geceydi.
Behlül!
Bana mı seslendin?
Ne oldu?
Beni de bekleyin, ben de geliyorum.
Ya. Kim ikna etti?
Seninle konuşacaklarım var.
Hadi bakalım.
Evet, evet mükemmeldi. Her şey çok güzeldi gerçekten.
Beşir tekneyi hazırlamış Behlül Bey. Yiyecekler de hazırlanıyor.
Tamam, sağ ol.
Neyse, memnun olduğunuza sevindim. Yorgunluğa değdi o zaman. Bu sabah Bihter'le karşılaşmışsınız.
Evet. Öyle oldu.
Selamınızı aldım.
Evet.
Uzun zamandır şöyle oturup sohbet edemedik. Böyle olmuyor Adnan Bey. Daha sık görüşmemiz lazım.
Tabii ben de memnun olurum.
Peykerler öbür gün balayına çıkıyorlar. Bu akşam bizim bahçede küçük bir yemek yiyeceğiz. Siz de gelseniz ne güzel olur. Nihal'le Bülent de gelir. Lütfen kırmayın beni.
Şöyle yapalım mı? O yemeği bizim bahçede yiyelim.
Siz de mi?
Evet. Düğüne hazırlanırken çok yorulmuşsunuzdur. Sizi ben ağırlamak isterim. Peykerler de kabul ederlerse çok memnun olurum.
Ne kadar zarifsiniz.
Peykerler, Bihter. Ne diyorsunuz?
Memnuniyetle geliriz tabii.
Oldu o zaman. Çok sevindim. Bekliyorum bu akşam.
Tamam, haber veririm çocuklara. Akşama görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Adnan Bey bugün bizi köşke davet etti.
Bakıyorum hiç vakit kaybetmiyorsun.
İstemiyorsan gelme. Ayıp olmasın diye sizi de çağırdı zaten.
Yo, ayıp olur. Madem davet etmiş gideriz.
Bak benim asabımı bozacaksan hiç gelme Bihter.
Adnan Bey çok iyi bir insan. Onu üzmem, merak etme.
İlişkiyi onaylıyorsun yani. Sorun çıkarmayacaksın.
Kesinlikle.
Avukat bey geldi efendim.
Bari bugün kötü haber olmasa.
İçeri aldım efendim.
Tamam, üstümü değişip geliyorum.
Kızları, damadı 4 kişi onlar.
Onlar 4 kişi.
Biz de çocuklar 2, Behlül, Deniz Hanım 4, ben 5.
9 kişi.
Hazır mısın?
Ne oluyor?
Heh Nihal, akşama misafirimiz var kızım.
Kim geliyor?
Firdevs Hanımlar.
Et yemeyen var mı?
Bilmiyorum. Sen alternatifli hazırla yine de. Ama öyle doldurmayın masayı.
Az öz. Yani elegan bir masa hazırlayayım. Fanfirili şöyle.
Bahçeyi hazırlıyoruz.
Aa, evet evet, üst bahçeye. Nihal, Bülent'e göz kulak ol da dolaşmasın ayak altında. Beşir, bahçeyi, havuzun etrafını filan bir toparla. Kontrol et, eksik lamba filan kalmasın.
Ayak altında dolaşmayalım diye Beşir bizi denize çıkaracak. Başkası bakar herhalde bahçeye. Hadi Beşir.
Biz kızlarla her şeyi hallederiz, merak etmeyin.
Hallederiz, hallederiz.
Nihal! Nihal bekle.
Efendim baba.
Bana mı kızdın?
Yo. Önemli misafirlerim var, telaşlandım. Biz de zaten denize çıkacaktık. Size kolay gelsin. Hadi Beşir.
Geç kalmayız efendim.
Adnan Bey, menüyü beraber hazırlayalım mı?
Deniz Hanım'la halledin lütfen. Ben üstümü değişeyim.
Eyvah ki eyvah. Kanca gırtlağa geçmiş bile.
O ne demek şimdi?
Firdevs Hanım yapacağını yapmış, haberimiz yok diyorum.
Süleyman Bey, listeyi hazırlayalım mı?
Amadeyim matmazel.
Merhaba.
Hoş geldin. Biz iş konuşacağız Bihter.
İyi. Ben de senin iş ortağın sayılırım anne. Şirketi size arayayım.
Zarara da ortak mısın? Otur. Ah, iyi haberlerimiz var mı?
Maalesef. Kredi başvurunuz reddedildi.
Hiç şaşırmadım. Hiçbir bankada itibarımız kalmadı neredeyse. Ama zaten krediye ihtiyacımız yok artık. Pazartesi bir miktar nakit geçiyor elime. Bankaları bir süre daha oyalayabileceğiz.
Buna sevindim. Borç mu aldınız?
Öyle diyelim. Şu borçları bir dök bakalım ortaya.
Nihat'tan aldığın para bile borçları kapatmaya yetmeyecek.
Evet biliyorum. Onun için bu akşam yemeği bizim için çok önemli Bihter. Onun için Adnan Bey'e iyi davranın diyorum. Baban tonlarca borçtan başka hiçbir şey bırakmadı. Ben hala kuyruğu dik tutma derdindeyim. Elimizdekilere sahip çıkma derdindeyim. Ne dersen de ben sizi düşünüyorum. Bundan sonra da sürünürsem bir dakika düşünmem, intihar ederim. Ölürüm, Melih Bey takımı yerlerde sürünüyor dedirtmem.